وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ. Her kişi bir götürücü, yani şuraya buraya götüren, market arabasını süren gibi düşünün ve yanında da bir tanık, kim olduğunu belirten, biri kimliğini taşıyor, falanca filanca kimsedir diye. Diğeri de onun mobil işlemini yapıyor, bir yerden bir yere transferini gerçekleştiriyor. Hareket özgürlüğümüz de yok. Yani öyle şurada durayım, burada durayım, konum değiştireyim. Buradan bütün serbestlik burada. Buradan bir adım ötesinde bir nesnenin şuradan şuraya hareket etme, yer değiştirme bile şeyi mümkün değil. Nasıl bizim dışımızdaki canlıların şu anda hareket etmeleri bile ancak Allah'ın izniyle, ilmiyle, iradesiyle. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ اِلَّا يَعْلَمُهَا. Bir yaprağın bile düşmesi böyleyken, biz sadece açılan bu serbestlik alanında belli bir, ama o da kuşatılmış bir alan. Yani etrafı çevrili, içerisinde belli seçeneklerle özgürlüklerimiz var. Ve bu gayb ortamı dediğimiz, onun yani Allah Azze ve Celle'nin gıyabında, onu biz hazır huzurundayız ama biz kendimizce ona steril haldeyiz, ona izole haldeyiz, görmüyoruz. Aşikar bir şekilde bizi baskı altına almıyor. Dolayısıyla da küfreden, yok sayan, serbestlik içerisinde bunu yapabiliyor bu ortamda. Onları yapabilme imkanları Allah Azze ve Celle'ye saygı gösterenlerin saygısını anlamlı kılıyor. Çünkü kul Cenab-ı Hakk'a, Ya Rabbi o namazı kılmayabilirdim, zaten bir dünya adam kılmıyordu ama ben kıldım dediği zaman fark böyle ortaya çıkıyor. O yüzden Cenab-ı Hak Rablerinden çekinenler demedi sadece, Rablerinden gayb üzere çekinenler. اَلَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ. O yüzden kadının ifadesinde de ذَٰلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ. E sadece yüzüne demiyorum, ben gıyabında da ona hıyanet etmedim. Onun bu dürüstlüğünü hep söyledim. O böylesi bir iffetsizliğe yanaşmadı gerçekten. اَلَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ. Cenab-ı Hak'tan gayb üzere çekinenler. وَهُمْ مِنَ السَّاعَةِ مُشْفِقُونَ. Ve onlar saatten yana Cenab-ı Hakk'ın yani hayatı limite ettiği, zaman bakımından önünü kestiği ve her bir kimseye birer ecel olarak verdiği ve toplamda bütün hayatı, varlık nizamını kıyamet saatiyle yine sonlandırdığı bu hadisenin yaşanmasına karşı ürperti halindedirler. Ha bugün olur ya benim ecelim yahut kıyamet büsbütün kopabilir diye.
Niye bu duygu onları sarıyor? Sistemin yönetim altında olduğu bilincindeler. Kafiri niye sarmıyor? Kafir sistemin yönetim altında olduğunu ikrar etmeye yanaşmamış. Tersine yön meylediyor. Sistem ne yönetim altında, ne bir gücün başlattığı bir sistem, ne de o gücün yönettiği bir sistem. Öyle hep, hep dura gelen bir sistem, hep ola gelen bir ortam. Dolayısıyla ortamdaki akış tamamen rastlantılarla, tesadüflerle ilerliyor. Tedbirini aldıysan, sağlığına dikkat ettiysen, güvencelerini aldıysan emandasın demektir. Hele bakalım nereye kadar gidecek? Bugünden oturup tedirgin olmaya gerek yok. Çünkü seni böyle bir tehdit ile tehdit eden bir kudret yok. Halbuki Allah Azze ve Celle وَاِنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ أَكَادُ أُخْفِيهَا, her an gelmesi muhtemel bir saatten söz ediyor. Bugün de kopabilir, yarın da kopabilir. Ecel her an gelmesi muhtemel bir ecelden. Niye? Çünkü bize gizlemiş ama her hanginizi hangi an alacağımı siz bilemezsiniz. O yüzden sabah kalkarsınız, ya biliyor musun Ahmet vefat etmiş. Öğlene çıkarsınız, ya biliyor musun ya falanca kaza geçirmiş. Akşama gelince de ya falancaların komşuları vefat etmiş. Aramızdan her an birilerinin eksildiği haberleriyle, kendimizden, cinsimizden ve bizim varlığımızdan, birilerinin civarımızdan sürekli daireyi daraltacak şekilde gelişen bir sürecin yönetildiği düşüncesi, var eden kudretin söylediğini her an yaptığı, ölümü takdir edip sürekli aramızda bunu gerçekleştirdiği ve bizi de her an alabileceği düşüncesi akleden kimselerin duygularına yansıyor ve onlar ürperti halindeler. Bugün dönerim, yarın dönerim yahut sonraki güne belki Cenab-ı Hakk'a dönerim diye saat tedirginliği yaşıyorlar. Bu psikolojik bir hal, saat tedirginliği. Bunun bir ölçüm barometre şeyi olsa, koldan veya nereden ölçseler, her birimizde bundan ne kadar var diye ortaya çıkarsalar, bu ayet üzerinden gidersek bir ölçüt çünkü ayet, ayet muttakileri saat tedirginliği içerisindedirler diyor. Bir bakmışız yüz birim üzerinden olsa adamdaki saat tedirginliği on birim mesela. Cılız. E berikini ölçtük ya kırk birim saat tedirginliği çıktı adamda. Berikini ölçtük yetmiş birim saat tedirginliği var.
Muazzam, çok güzel. Bir başkasında seksen birim çıktı. Bunun kendimizde kaç birim çıkacağını en iyi bilen bizleriz, başkası bilmez. Saatin tedirginliği içerisinde miyiz? Her şafağın vaktinde, her akşamın güneşin batımında, gün dönümünde bir sayfayı daha çevirdik, kıyamet kopmadı ama belki yarın kopar korkusuyla mı? Yoksa saat tedirginliği, deprem tedirginliği kadar bile yer etmeyen kalabalıkların içerisinde hayatın yönetilmediği seküler bir anlayışla mı yaşayıp gidiyoruz? Dolayısıyla bunlar yaşayanlarla ilgili duygusal, onların psikolojik durumlarıyla alakalı ipuçlar içerdiği için muttakilere dair somut verilere dönüşüyor. Bunlar varsa o zaman muttaki bir kimseyimdir diye. Bunlar yoksa o zaman Allah'ın katındaki takva iddiam galiba sözde bir şey ve ben bu işi sözde götürüyorum. Toplum değerleri açısından götürüyorum. Toplum çünkü bunları gereklilik olarak görüyor. Yani düzgün adam diyebilmek için, kız verebilmek için, ticaret yapabilmek için, yani namaz kılar mı, düzgün müdür, şöyle midir, böyle midir diyor. Biz de bu gereklileri sağlama yönüne gidiyoruz. Hepsi bundan ibaret. Yoksa bunların sahiple, Mevla ile olan o büyük uzun vadeli yolculukta, dünyadan ahirete giden süreçte bizde bir karşılığı ve heyecanı yok mu? Bunlar sahici sorulardır ve kişinin kendisini yokladığında cevaplarını kesinlikle bulduğu, Cenab-ı Hak öyle söylüyor, bulabildiği sorulardır. Buyuruyor ki, Belil insanu ala nefsihi basira. İnsan kendisine dair basiret üzeredir. Hani başkasına dair basiretimiz olmayabilir. Hatta olmaz da, çünkü içine giremeyiz adamın. Ama kendisine dair basiret üzeredir. Çünkü kendisi kendisinin içindedir. Kendi iç dünyasını kendisi bilmektedir. Bunları alıp kendisinde ölçüye vurabilmektedir. Bende buna kadar var. Muhtemelen demin yüz birim üzerinden konuştuğum şeyi bazılarımız, yani bende otuz dedi, bazılarımız yetmiş diye düşündü. Bazılarımız seksene vuruyor diye düşündü. Bunu ölüm tedirginliği üzerinden hesapladığımızda ciddi ciddi yoğunlaşıyorum galiba. Allah Azze ve Celle'nin hayatın içerisinde gün be gün isabet ettirmesi muhtemel cezalar üzerinden de gidebiliriz. Çünkü Allah'ın azabı tedirginliği de var ayetlerde geçen. İnne azâbe rabbike gayru ma'mun. Zaten onun azabından emin olunmaz. Bugün bir şey isabet ettirebilir, yarın bir şey isabet ettirebilir. Suçlarımız ve günahlarımız çok olduğu için ve bunların çokluğuna bağlı olarak doğrusal bakımdan daha fazla tedirginliğe yönelen kimseler.
Bu da sistemin yönetildiği ve bunu yönetenin senin ahvalini bildiği ve dolayısıyla sen açık verdikçe bu riskin yükseldiği fikriyle eşlenik bir haldedir. Bunları yaşıyorsak bunlar güzel şeylerdir. Bu öyle paranoyak vesaire olma durumu değil. Tam tersi yönetimde olan, yani her şeyi yaratmış ve yönetmekte olan, elâ lehul halku vel emru. Cenab-ı Hakk'ı bildiğimiz, bunun düşünce denklemimizin tam ortasına oturduğu ve bize duygusal, duygu olarak yansıdığı artık somut, elle dokulur sonuçlarını hissettiğimizi görmek tam tersine mutlu etmeli. Üzmektense mutlu etmeli. Ne güzel.